Abi gördüğün gibi yani birazcık şeyler yaptım ama bu o kadar da şey falan değil. Yani güzel olmadı. Yani tabii güzel de birazcık. Üstünü yapamadım. Üç dört günü kalınca şey yapıyorum ama şurayı yapıyorum. Şöyle şeyler yaptım. Bak şurada köylü var. Mahmut var. Adı Mahmut değildi tabii. Burada köylü var. Lazım olduğunda takas yapıyorum. Burada şeyler var işte öyle. E, dur abi. Hı, geldim abi. Yaptım. Eğer ben bunu nasıl yaptım diye soracaksan abi bak e, nasıl göstereyim. Bak bunlar merdiven. Eğer bir tane şeyin içine merdiven koyarsan şey olur. Bak mesela şunun üstüne bundan bir koyayım. Bak gördüğün gibi tıklıyorum. Ama açılmıyor. Bunu kaldırıyorum, açılıyor. Yani bu böyle şeyler yarıyor. Anladım. Yani işte. Eğer kullanırsan kullan. Ben şöyle bir yer yaptım. Ve köylü var. Şurada köylü koymayı düşünüyorum. Burada iyileşme iksiri var. Tabi daha yeni olduğu için buralar. Abi kıyafet, abi kıyafetime bakma. Değiştireceğim. Yani şu an hesap daha yeni olduğu için tabi benim bir sürü kıyafetim var. Onların fotoğraflarını da atarım. İstersen kullanırsın. İstediğin şeyi atabilirim. Şuralardan kazı yapacağım. Şunu dümdüz kazacağım. Şu aşağı doğru. İşte burası da aşağı, burası da aşağı. Böyle böyle devam edecek. Yani abi bu yıldırım. Yani eğer beğenmediysen kabul etmeyebilirsin. Kolayca uğraştım. Şuralara bir tane yermiş o. Ha bu arada bak. Abi bak. Gördüğün gibi bak yaratıcıya geçtiğimde başarımlar kapatılsın mı diyor. Geri gidelim de. Başarımlar kapatılsın mı diyor. Yani bunu şeyde yapmış olamam. Ee, adı nedir onun? Yaratıcıda. Yani öbür hesaptan giyeceğim de buradan şey yapacağım da gördüğün gibi ben tekim şu an. Ve öbür şekilde de olursa şey yapıyoruz, onu yapıyoruz işte. Adı neyse. Neyse abi. Yani beğenirsen beğen, beğenmezsen beğen. Görüşürüz.